Deniz haritamız bu şekilde. Denizdeki derinlikleri gösteren çizgiler şu şekilde oluyor.
E, Avrupa Birliği nezdinde stokların e, izlenmesi sonucunda e, gerekli kotaların da sağlanması bu çalışmaların sonucunda elde ediliyor. Bu çalışmalardan sağladığımız veriler daha sonra uluslararası platformlarda bizim kotalarımızı oluşturacak şekilde analiz ediliyor. Bunların dışında neler vardır? İşte hepinizin e, lezzetle yediği mezgit, barbun e, ve kalkan. E, ama kalkan e, daha çok m, nesli tükenme tehlikesi altında olduğundan onu daha çok e, korumaya yönelik olarak stoklarını takip ederiz. Sebebi de bizim denizde ne kadar balığımız var, biz seneye bunların ne kadarını avlamalıyız, ne kadarı denizde kalmalı, Bu, e, bu türlerin e, soyunu sürdürebilmesi için biz hangi önlemleri almalıyız aslında cevabı bu e, projelerin sonucunda elde edilen verilerden elde ediliyor. İnşallah yeni gemimizle beraber tüm kıyısal alanımızı, hatta münhasır ekonomik bölgenin yanında tüm Karadeniz'de kıyıdaş ülkelerinde stok tahminlerini yine biz yapacağız. Çünkü bizden diğer ülkelerde Avrupa Birliği kapsamında bu araştırmaları yapmamız için talepte bulunuyor.